Bu Ernst Haeckel var. Kim bu adam ya?
Görevimiz.
Neci bu?
Alman filozof.
Allah Allah. Buna demişler ki, Ernst demişler, şu adam kıl mı demişler. He kıl demiş. Öz Türkçedir. Hepsi Türk aslında, bilinmiyor. Ben şaşıyorum bu nasıl gizlenmiş bu bilgiler. <laughs> Böyle dil bilimcilerin ortaya çıkması, anlatması, halkı aydınlatması iyi oluyor tabii. Böylece gizli bir sır daha ortaya çıkmış oluyor. Evet.